Merhabalar sevgili arkadaşlar. Yine bir videoda karşınızdayım. Ne oynuyoruz? Battlefield. Battlefield değil lan. Tank savaşları işte. Hadi devam başlayalım. Toplu halde gidiyoruz. Daha yeni başladığım için büyük ihtimalle sürü psikolojisi uyuyorum. Bunlar da öyle. Bir adamı on kişi alıyorsun. Ya hep de vursa var ya ölür o adam şu an. Ama hepsi vurmuyor şu an. Ah bak hepsi vurdu. Öldü. Birisi beni gördü. Kim gördü? Havada. İnce vuramıyorsun. O kötü oluyor. Çık önümden. Zaten tank yavaş. Bir de önüme geçiyorlar. Yok ya, havaya sıkıyor. Ben düz bir alan bulmalıyım bunlarla savaşmak için. Şuradan ateş etsem ne olur? Vallahi hiç değil. Mermi doldu. Ha, bu öldü lan. Ben niye sıkıyorum? Sağdan gelen var. Onu indirirsek güzel olur. Şuradan göstermiyor. Bizim adam alır mı ki bunu? Aldı. Oğlum git başımdan. Terbiyesiz adam sen. Arkadakini vur. Daha doğrusu arkasından vuracağım. Zaten üç kişi falan kalmışlar. Ben şunu vursam yeter. Bizim arkadaşı şeyi engelliyor, takım arkadaşı. Tamam, güzeldi. Bu bir tane daha kişi kaldı. Mermi olsa ateş etmeye başlayacağım. Güzel.
Bitti veya bir kişi kaldı. Büyük ihtimalle de bir kişi kaldı. Ne vuruyorsun lan? Vermeyeyim şunu izin, izin. <laughs> Hadi beraber baba baba. Gidemezsin. Neyse ben gideyim. Adam sövmesin bana. Küçük tankı var. Uuu. Bak yanımda çok küçük kalıyor ya. Hani bir araba gibi. Acaba bir adam nerede? Bir kişi kaldı ya. Ups. Duvar yıkılır zannediyorum. Şurada şey olur ama. Bazı şeyler yıkılıyor. Hani küçük duvarlar oluyor. Onlar yıkılıyor. Ben de bunlar da yıkılıyor diye zannettim. Onlar üstüne gittim. Hmm. Nerede bu adam ya? Bizimkiler nerede? Ha, kazandık. Neyse bakarız ya. Savaşa gireyim. Evet, adamları bekliyoruz. Şey yakınım ama çok tehlikeli. Yani yakın olmak iyi değil. <laughs> Ondan kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Bu hızla da kaçılmıyor ama neyse. Şunu yıkabiliyor muyuz? Bak bu işe yarar. Aha yıkılıyormuş. Biz şurada savaşmıştık hatırlıyorum. Şu medium bu tarafa gelmez diye düşünüyorum. Şöyle ateş etsem. Adam buraya gelmiş. Yanlış bir şey yaptık. Adamları içine girdik.
Ops, adam bizi gördü. Şunu yok etmem lazım yoksa öbürü bana sıkmaya çalışacak. Dönmeye çalışıyorum. Of, bayağı zarar verdi. Bak yanımda adamlarım var. Ateş etmiyor. Oğlum ateş etsenize. Sanki tekmişim gibi şey yapıyorlar ya. Ah be, mermi kalmadı. Bak burada ateş etmiyor. Daha yeni mi ateş ediyor? <laughs> Aynen. Allah için ya. Adamı süper oldu resmen. Hadi. Mermim de olsun. Umurumda değilsin. Pislik herif. Buradan. Yarı canımdan fazla gitti. Şöyle F altıya mı basayım? F beşe de basacağım. Bir yangın falan çıkıyor. Yangını şey yapabiliyorsunuz. Kapatabiliyorsunuz. F beş, F altı vesaire. Hmm. Bir oyun daha atalım. Bizim maçlar neyse kısa, kısa sürüyor ya. Kısa sürüyor bizim maçlar. Bir renk tak bende mi var ya? Yok, şunda da var. Bu Amerikan tankı, bunu görmüştüm. Medium bir miydi? Yok, Medium bir değildi. T bir de değildi. Adı unuttum bu tankın adı. Medium bir de olabilir. Aa, Medium bir mi zaten üstünde yazıyor. Allah cezanı. <clears throat> O değil, ilerledim ama niçin ilerledim bilmiyorum. Şu, şu adam bende geliyor. Git be, git be. Beni yalnız bırakma. Gitme. Ne olur gitme. Öyle bir şarkı vardı. Ya hatırladım kime ait olduğunu. Hop. Lan. Kayboldu. Ops. Bir dakika.
Kim gördü lan beni? Lan ışınlandı o adam resmen. Baksanıza tankı buraya çıkarıp. Güzelmiş burası. Ama kişi yok, kimse yok daha doğrusu. Şu tarafa doğru gidiyorum. Biraz arkalamaya çalışacağım. Birebir yani bir adam biz vermişiz, bir adam onlar vermiş şu an. Ops, bir dakika, kim gördü beni ya? Çevreme bakıyorum, çevremde sadece bu var. Şöyle orta sıra doğru. Yok oğlum. Patlattı zaten. Şuralara doğru gideceğiz. Şu an üç adam aldık. iki adam da bizden gitti. Şu an göremiyorum değil mi o adamları? Aynen. üç adamları kaldı. Bir tanesi şurada. Öbürleri nerede acaba? Ben bayağı ilerledim. Ya şu an yaptığımın bir açıklaması yok. Counter'da rush yapan adam gibiyim. Aha. O da beni gördü ama ateş etse de şey olmayacak. Bana işlemeyecek. Bir dakika. Tankı döndüremedim ya. Şuradan gideceğim. Arkasından dolaşacağız. Şey var, e, şu tankın ucu, hatta göstereyim size, oynamıyor. Yani şey olarak onun aşağı yukarı oynamıyor. Benim oynuyor ama belirli bir yere kadar. Onun için yaklaşıyorum. Bir dakika, birisi gördü yine beni. Kim gördü? Ben göremedim. Gördüm. O da beni bekliyor büyük ihtimalle diyecektim. Yine <laughs> duvara çarptı. Oo, ikisi de olduymuş. Şuradan arkalayabilirsem arkalayacağım. Bizim adam yaklaştı ama öbürleri uzakta. Yine birisinin canı bayağı indirdiler. Hatta yok ettiler mi? Ettiler.
Ah be, yok edemiyorum. O zaman adam ederim. Hah, helal olsun be. Maçı kazandık. Negatif bir şey diyor üstteki de. Daha doğrusu bizim takımdan birisi. Eğlenceliymiş ya. Son bir maç daha atalım, video sonlandıralım arkadaşlar. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ne yapacağız? Bu haritayı hatırlamadım ben. Şuradaymış. Ben takı... Ha, hatırladım, tamam. Ben biraz takımla hareket edeceğim. Bak, e, Z'ye basıp bir şeyler söyleyebiliyoruz. F beşte onaylama gibi bir şey geliyor. Güzelmiş. Hoşuma gitti. Şuraya gireceğim ya. Bak, birisi gördü. Görmemiş. Ben şuraya gireyim de. Hop. Kim gördü beni? Şu görmüş. Bir kişi daha gördü. Şu mu? Şurada birisi gördü beni. Ya ben biraz daha akıllayacağım bunlara. Adam bizim bölgeye girmiş. Hangi cesaretle iyiydi. Of, birisi vurdu bana. Arkadan geliyor. Kaç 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 kaç. Ay. Bir tane daha vurdu. Kaç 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 kaç. Şurada bir adam vardı. Yok, unuttuk onu. Aldılar mı bizimkiler? Ben bir kontrol edeceğim ya.
Bizi şu an sıkıştırdı resmen. O değil de adamı vuramıyorum. Adam bize vuruyor. O garibime gidiyor. F beşe değil beşe basacağız. Ve altıya basacağız. Oy. Nerede uçuldu hiçbir şey anlamadım. Gerçekten bu oyun. Nasıl uçtum? Nereden uçtum? Hiçbir şey anlamadım. Neyse arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.